Merhabalar, tekrar karşınızdayız. Ben Ufuk Sandık.
Merhabalar herkese, Aslan Batur ben.
Aslan, uzun süreden beri merak ettiğim bir otomobil. Şu anda onun direksiyonundayım. Tahmin ediyorum ki bizimle birlikte bu otomobili merak eden kişiler de, otomobil severler de bizimle bir yolculuğa çıkacak. O yolculukta da bu otomobilin ayrıntılarını ve daha fazla bilgileri de sunacağız.
Paylaşacağız.
Hadi o zaman yola çıkalım. Evet, yeni bir otomobilin direksiyonundayız. Volvo S60. Bu otomobil Türkiye için yeni bir otomobil. Şubat ayında ilk teslimatları yapıldı. Aralık ayında tanıtıldı. Fakat bu otomobil dünya için yeni değil. Bunun nedeni de Amerika'da üretiliyordu bu otomobil, biliyorsun. Volvo'nun Güney Carolina'daki fabrikasında.
Evet.
Fakat Türkiye ile Amerika arasındaki gümrük vergilerinin yüksekliği <laughs> nedeniyle bu otomobil bir türlü Türkiye'ye gelemedi.
Evet. Volvo severler cezalandırıldı.
<laughs> Ne zaman Çin'de üretim gerçekleşti, o zaman işte planlara da girdi Volvo Türkiye tarafından ve dediğim gibi Aralık ayında işte geçen yıl tanıtıldı.
<laughs>
Ön siparişe verildi ve şimdi Şubat ayında itibaren de teslimatlara başladı. Biz de bu otomobili merak ediyorduk.
Evet, sonunda kavuştuk.
Evet, 2 litrelik bir otomobil. Mild hibrit, yani yarı hibrit denilen bir teknolojisi var. 250 beygir gücünde 350 Nm tork üretiyor.
Evet. Var.
Fakat enteresan bir şekilde bu otomobilin hız sınırı 180. <laughs> Şimdi yani gerçekten 250 beygir gücündeki bir otomobilin 180 kilometre ile sınırlandırılması maksimum hızının yani birçok otomobil severler tarafından farklı algılanabilir.
Evet. Evet.
Ama hani Volvo'nun bir iddiası var. O da hani nedir? En güvenlikli otomobil benim.
Evet. En güvenli
İnsanları, sürücüyü, otomobilin içindeki yolcuları koruyacağı iddiasında.
yolcuları. Hatta yayaları da aynen.
Yayaları kullanacağı iddiasında.
Volvo'nun tabii çok büyük bir iddiası var güvenlik konusunda özellikle. Güvenlik denilince akla gelen ilk marka olmayı başarmış bir kere yıllarca. Emniyet, seri üretim otomobilde emniyet kemerini kullanan otomobil olması başlayarak bu süreç bugün işte bu noktaya geldi. 2012 yılında çok ciddi bir iddiası vardı Volvo'nun. 2020 yılından itibaren hiçbir Volvo'da kimse hayatını kaybetmeyecek diye. Çok iddialıydı bu söylem. Nitekim ses de getirdi. Ne kadar başarılı oldu tartışılır ama bir vizyon koyabilmek de bence iddia ortaya koyabilmek de büyük başarı.
Şimdi de 180 km hız sınırını uygulamaya başladı Volvo. Bence yerinde bir karar. Şahsen zaten otoyollarda hız sınırı 130 km. Yani 120 km artı %10 üzerine pay koyarsak 132 kilometreleri geliyor. 180 de gayet makul bir sürat bence. Ben doğru buluyorum. Beni rahatsız etmedi açıkçası. Sonuçta bir performans otomobili kullanmıyorsam ibreyi sonuna kadar <laughs> indirmek zorunda da değilim diye düşünüyorum.
Volvo'nun kararı biliyorsun 180 km hız sınırı kararı geçen yıl Mayıs ayında yapıldı. O dönemde araştırdığımda şunu gördüm. Ha, gerçekten bunu aslında arzu edenler ve talep edenler de müşteriler, Volvo müşterileri.
Doğrudur.
Yani bunun birçok nedeni olabilir.
<laughs> Doğrudur.
Bir tanesi güvenlik. Yani hani hız sonuçta kazaya neden olan en önemli şeylerden bir tanesi.
Olasılığı artıran etkenlerden birisi. Yani tabii kaza riskini de ortadan kaldırmasan bile en azından azaltmış oluyorsun çok büyük bir ölçüde.
Kaldı. Tabii.
Çünkü en önemli etken hız zaten.
Euro NCAP testleri.
Evet.
Kaç kilometre hızla yapılıyor?
Yanlış hatırlamıyorsam 68 kilometre 70 kilometre hız civarında yapılıyordu.
Yani şimdi 60 kilometre hız yapıp otomobiller 5 yıldız alıyor.
Evet.
Yani ben güvenlikliyim diyor.
Evet. Evet.
Ama 60 kilometreye göre. Otomobil severler lütfen bunu aklınızda bulundurun. Volvo eşittir güvenlik, güvenlik eşittir Volvo oluyor.
Güvenlik. Evet.
Diğer markaları da haksızlık etmeyelim. Onlar da gerçekten bu konuda çok iddialılar.
Kesinlikle.
Fakat Volvo biraz önce söylediğin gibi bir vizyon koyması açısından önemli.
Evet. Evet.
Şimdi S60'a baktığımızda S60 da kompakt sedanları içinde en güvenli otomobil olarak öne çıkıyor. Nedir bu? Volvo'nun işte diğer modellerinde de var olan bir güvenlik sistemi var. Yayalar, bisikletli sürücüler ve büyük hayvanlar.
Hayvanlar. Evet.
Bunları algılayıp çarpma olasılığında frenliyor ve dolayısıyla hem insanların hem hayvanların hem de otomobil içindeki insanların güvenliğini sağlıyor.
Evet. Sağlıyor.
S60'ta bir farklı olarak da yine kendi segmentinde dünyada bir ilki veriyor. O da karşıdan gelen araçları da çarpışma olasılığında frenliyor.
Ha, evet.
Bu da önemli.
Güzel güzel bir özellik. Yani çift şerit giriş geliş yollarda özellikle. Ama Volvo'nun zaten güvenlik konusundaki takıntısı bence güzel bir şey. Sonuçta pek çok otomotiv endüstrisinde pek çok markanın da kullandığı sistemler bu vesileyle geliştirmiş oluyorsun. Yakın zamanda da inanılmaz bir çarpışma testi videosu paylaştı Volvo. Belki görmüşsündür. Bu uçurumdan otomobilleri bırakıyorlar.
Aa, evet, evet, evet.
Defalarca vinçle kaldırıp bırakıyorlar.
Vinçle kaldırdılar, evet, doğru, haklısın.
Aynen. Onun görüntülerini de belki Ömer girer.
Güvenlikle ilgili zaten olabilecek bütün sürüş destek sistemleri ve güvenlik sistemleri burada kullanılmış.
Tabii, aynen.
Belki biraz burada otonom sürüşten de bahsetmek gerekir. Ufuk abi sen yaşadığın deneyimi de biraz aktarabilirsin.
Evet. Şöyle anlatayım. Yarı otonom özelliğe sahip. Yani tam otonoma aslında bir adım kalmış.
Evet, geçiş gibi.
Geçiş gibi. Bu işte nedir hemen söyleyelim. Direksiyon, frenleme ve hız otonom olarak uygulayabiliyorsun. O da nedir? Yani bu otomobili kullandığında ellerini direksiyondan çekebiliyorsun. İki şerit arasında seni düz bir şekilde ortalıyor.
Evet, şeriti ortalıyor.
Şeritten herhangi bir kayma sağa sola olduğunda seni şeridin içinde tutuyor.
Geri sokuyor. Hı.
Bir. Eğer öndeki araç tabii ki o mesafeyi bir şekilde ayarlaman gerekiyor. Kaç metrelik bir mesafe, takip mesafesi istiyorsan ona göre ayarlayabiliyorsun.
Evet, takip mesafesini.
Öndeki otomobil frenlediğinde sen de frenliyorsun.
Hı hı.
Öndeki otomobil hızlandığında otomatik olarak sen de hızlanabiliyorsun.
Hızlandığında evet, o da hızlanır.
Bu otomobilde arttırılmış bir de bir viraj desteği var. O da nedir?
Kabiliyet.
Virajlı yollarda da seni şerit içinde tutuyor.
Evet. Evet.
Bu yarı otonom bir aracın verdiği sürücüye en önemli desteklerden bir tanesi.
Evet, burada belki şuna da dikkat çekmek gerekiyor. Normal şartlarda evet, artık şerit takip özelliği olan pek çok otomobil virajda alabiliyor bir noktaya kadar ama keskin bir virajla karşılaştığı zaman direksiyondaki o elektrik desteği yeterli kuvveti uygulayamayabiliyor.
Evet.
O noktada zaten hemen uyarı verip sistem devre dışı bırakıyor kendisini ama buradaki şeyde galiba biraz daha güçlü bir elektrik desteği kullanılmış. Hatta şu anda da bıraktım direksiyonu, <laughs> bakalım dönecek mi?
Evet, şu anda gidiyoruz.
Aynen. Şu an şerit takibi ya açık değil ya da görmedi.
Evet. Görmedi, belki şunu da söylemek lazım.
Ha, evet, söylediğim evet.
S60'taki en önemli özelliklerden bir tanesi de biliyorsunuz birçok yarı otonom araçta belirli bir kilometre hıza kadar otonom özelliklerini kullanabiliyorsunuz.
Doğru.
Bunda 130 kilometre hıza kadar bunu kullanma şansınız var.
Hı hı.
130 kilometre çok ciddi bir hız.
Çok.
Yani <laughs> otonom özelliğini bu hız sınırında kullanmak enteresan.
Evet. Kapalıymış, yok.
Belki de kapalı ama kapalı olmasının dışında o bizim hatamız oldu.
<laughs> Şimdi açtım. <laughs>
<laughs> Ama onun dışında da belirgin işaretleri olan yerlerde devreye girebiliyor ve maksimum verim alabiliyorsun.
Evet. Verimi sağlıyor. Doğru.
Türkiye'deki yolların halini konuşmayalım, yorum yapmayalım. Yani otoyollarda ancak kullanma şansın olur. Onun dışında hani işaretler, yer çizgileri çok fazla belirgin olmadığı için bu otomobilin de kafası karışabiliyor.
Doğru. Doğru.
Açıkçası merak ettiğim bir otomobildi. Motorun 2 litre olması, biraz önce de söyledik, yüksek performans sunmasının yanı sıra bu otomobilde bir de mild hibrit, yani yarı hibrit denilen teknoloji kullanılıyor.
Evet. Yarı hibrit. Hı hı.
Hibrit ve plug-in hibritler belirli bir menzile ve belirli bir kilometre hıza kadar elektrikli olarak otomobilin ilerlemesini sağlıyor.
Evet. İlerleyebiliyor. Evet. Evet.
Bundaki yarı hibrit teknolojisinde ise İçten yanmalı motoru destekleyen bir özelliğe sahip.
Doğru.
Yani yarı hibrit motorla elektrikli olarak yol alamıyorsunuz.
Evet. Aslında şöyle, yani motora bir destek çıkıyor diyebiliriz. Nasıl ki turbo bir aşırı besleme sistemi gibi motorun daha performanslı olmasını sağlıyorsa burada da elektrik motoru işte düşük kilometredeki hızlarda, yokuşlarda vesaire ufak desteklerde bulunarak aslında yakıt tüketimini düşürürken bir yandan da o elektrik motorun vermiş olduğu küçük olmasına rağmen yüksek torkla aracın çekişine katkıda bulunuyor. Bu da yakıt tüketimini aşağıya çekiyor. Yani güzel bir sistem aslında. Hani start stop'un ben bir tık geliştirilmiş olarak görüyorum. Çünkü 48 voltluk bu bataryalarından aldığı enerjiyle motoru çok daha hızlı bir şekilde devreye alıp devreden çıkarabiliyor olması güzel bir teknoloji. En azından emisyon anlamında da çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Yakıt tüketimi fabrika verisi 6.6-7.2 arasında.
Yani bence çok iyi bir değer. Hem dört tekerlekten çekişli bir otomobilden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
2 litre turbo. Yani hani bu değerlere sahip, performans değerlerini sunabilen bir otomobil için <laughs> güzel. Güzel. Evet,
İlk hızlanmaya da katkısı söz konusu.
katkısı var. Evet. Zaten evet, asıl katkısı orada ortaya çıkıyor mild hibrit'in.
Yani Volvo otomobillerin sahip olduğu sürüş özelliklerini bunda da görüyoruz. Direksiyon hissi olsun, yol tutuşu, virajlardaki tutuş. İşte insanların kafasında yalnız Çin'de üretilmesiyle ilgili soru işaretleri vardı. Ama hani baktığında, ilk oturduğunda malzeme kalitesi falan gayet iyi.
Evet.
Yani hani hiçbir Volvo'dan farkı yok.
Tabii.
Dolayısıyla da Çinli olmasının bir getirdiği bir sıkıntı.
Dezavantaj olduğunu ben de düşünmüyorum. Yani bugün evet Volvo'nun sahibi artık Çinli Geely. Geely markasının bünyesi altında. Dolayısıyla Çinli demek ne kadar doğru bilmiyorum ama sahibi Çinli olduğu için kendisi de Çinli oluyor mu düşünmüyorum. Çünkü Volvo bunu her yerinde, mesela bu koltuklarındaki küçük bayrak detaylarıyla bile yani İsveçli olduğunu sürekli vurguluyor.
Tabii.
Zaten otomobil teknolojileri de geliştirilirken her şey sonuçta yine İsveç'te, İsveç mühendisleriyle yapılıyor.
Tabii.
Yani Volvo o kendi core mühendis yapısını hala bence koruyor. Ki Çinliler de burada destek oluyor buna.
Tabii satın almada da zaten hani kendisi özel bir marka olarak devam edecek olarak konuşulmuştu. Sözleşmelerinde de bu vardı.
Tabii o zamanlarda öyle bir anlaşma.
Ama bir vizyon kattı. Sen hani Çinli patron derken Li Shufu'den söz ediyoruz.
Hı hı.
Ben kendisiyle tanıştım Çin'de. Fakat <laughs> Volvo'yu satın almadan önceki dönemde bu. Biliyorsun 2010 yılında Ford'dan satın aldılar.
Evet. Evet.
Finansal kriz nedeniyle bütün otomotiv devleri, Amerikan devleri büyük sıkıntı yaşamışlardı. Onlar devletten borç alarak, kredi alarak toparlandılar. Bir tek Ford Motor Company kendi bünyesindeki markaları satarak şirketleri ayakta durdu. Bunlardan bir tanesi de Volvo'ydu.
Volvo, evet.
Ben o dönemde işte 1.8 2010 yılı milyar dolarlık bir rakamla aldı ve Li Shufu'ya aslında şey diyorlar, Çin'in Henry Ford'u.
Hı hı. Ha, evet.
Henry Ford'un şöyle bir özelliği var, hani biliyorsun ama biz bir daha tekrarlayalım.
Olsun.
Henry Ford Üretim tekniği itibariyle mass production denilen hızlı üretim, seri üretim tekniğini uygulayarak otomobillerin fiyatlarını düşürdü ve o dönemde Amerikalıların belirli kesiminin satın aldığı otomobilleri geniş kitlelere <laughs> yaydı.
Evet. Evet. Seri üretim. Evet. Evet. İthal sağ.
Dolayısıyla da Li Shufu'nun de böyle bir misyonu olduğu söyleniyordu.
Evet.
Çünkü genelde Çin'de devlet şirketleri, otomotiv şirketleri var. Geely özel şirketlerden en büyüklerinden.
Zorunluluk var orada. Evet. Doğru. Doğru.
Vizyon koyarak Volvo çok önemli bir premium marka haline geldi.
Kesinlikle.
Fabrikalar açıldı Amerika'da, Çin'de.
Kesinlikle.
Ama tabii Volvo'nun gelişmesiyle birlikte Geely de gelişti. Bak o da enteresan bir şekilde.
Aynen öyle. Ya işte win-win.
Evet.
Karşılıklı bir kazan kazan durumu ortaya çıktı.
Yani ben ilk gittiğim zaman o fabrikanın, Geely fabrikasını çok net hatırlıyorum. Otosanayi sitesindeki o butik şeyler bile o fabrikadan daha iyiydi.
İyi durumdaydı, evet.
Ama tabii 2008'den bahsediyorum yani 2010'dan sonraki dönemde.
Bahsediyoruz. Tabii. Evet. Evet.
Tabii sonradan biliyorsun Geely grubu Volvo Truck'ın belirli bir kısmını aldı, ortak oldu.
Evet.
Lotus'u aldı, Proton'u aldı. Alman Daimler'in en büyük ortağı oldu. Yani daha ne yapayım?
Ortağı oldu. Doğru doğru. Aynen aynen.
15 milyar dolarlık adamlar satın alma yapmışlar.
Evet.
Bak nereden nereye geldik. Şimdi otomobile biz bir geri dönelim. Ama şimdi o güvenlik vizyonu dışında bir de çevreci olmayla ilgili bir vizyonları daha var.
Doğru.
O da elektrikli otomobiller konusunda öncülük yapıyorlar. Enteresan bir şeyleri var. Dizeli bıraktılar değil mi? İlk bırakanlardan.
Aynen. Evet, ilk bırakan markalardan birisi oldu ve hatta tamamen %100 elektrikli olma hedefi koydular.
Ha? Yani yolunda da evet.
Evet.
Yani benim hatırladığım, lütfen düzel yanlışsam, 2025 yılındaki hedefleri global satışlarında %50 tamamen elektrikli, kalan değeri de hibrit modeller.
Elektrikli, evet. Tabii yani ya da evet hibrit ve şey mild hibrit vesaire hibrit başlığı altında toplayabiliriz hepsini.
Evet.
Yani bütün otomobillerde elektrik desteği olacak anlamına geliyor bu.
Ama 2030 tamamen <laughs> elektrik.
Tamamen elektrikli olacak. Evet. Evet. Çok uzun da bir zaman değil yani.
Yani hani bu gerçek, yani insan hayatında 9 senenin ne şeyi var?
9 seneden bahsediyoruz. 9 sene sonra tabii hiçbir şey değil tabii.
Çok hızlı geçer ve ondan sonra da karşılaşırız bu otomobiller.
Kesin. Bunlar.
Sürüş dinamiklerini ben bunda çok gayet gördüm. Benzer sürüş dinamikleri var. Otomobilin içine baktığımda zaten diğer modellerde de görmüş olduğumuz bu ekran, multimedya ekranı.
Evet.
Oldukça rahat kullanıyorum bu ekranı, kafa karıştırmıyor.
Ben de çok beğeniyorum.
Diğer modellerinde de var olan mevcut şeyi bunda görüyoruz.
Evet. Koyuyorlar.
Bunun dışında 3 sürüş modu var. Sürüş modunu kendin ayarlayabiliyorsun.
Evet. Buradan seçebiliyorsun.
Eco, dinamik ve konfort olarak ayırabiliyorsun.
Comfort, evet. Bir kere bak, evet.
Bunun değil mi?
Eco Comfort Dinamik, aynen.
Yani hani bu
Şu içerideki şu detaydan belki bahsetmek lazım. Orrefors Sweden diye. Bu şeymiş galiba, o İsveç'in Paşa Bahçesi gibi bir cam üreticisiymiş bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru.
Onların geliştirdiği bir, yani tasarımı olan bir vites topuzu.
Bu vites topuzu kristal çok şık değil mi?
Evet, çok şık kristal. Çok şık duruyor.
Ama bu hani diğerlerinde de söz konusu.
Evet ya XC yani şey olarak, tarz olarak, tip olarak baktığınızda ben ilk XC90'da kullanmıştım.
Diğer şeylerde. Çok.
Zaten bu yeni iç konsol tasarımını ilk XC90'la başlattı Volvo. Daha sonrasında S90'a ve sırasıyla işte S60'a da geldi. Çok beğendiğim bir kokpit tasarımı. Yani sen araya bir şey söyleyeceksin.
Yo. Gerçekten ben de tam anlamıyla sana katılıyorum. Her şey var. Kalite üst şeyde ama yine de bir İskandinav otomobillerinin ya da İskandinav kültürünün soğukluğu demeyeceğim.
Evet, evet. Soğukluğu mu?
Ben beğeniyorum aslında.
Evet, ben de beğeniyorum.
Yalınlığından söz ediyorum.
Yalınlığı, evet, sadeliği, aynen.
Yani hani Alman rakipleri biliyorsun S60'ın en büyük rakipleri
%100 katılıyorum. Evet. İşte BMW 3 serisi, Audi A4,
C serisi, Mercedes C serisi.
Mercedes C serisi, evet.
Yani bunlar çok iddialı.
Yani premium segmentte, evet. Modeller tabii çok sevilen, aynen.
Türkiye'de de iddialı, sevilen, çok satan modeller. Volvo'nun da bu modelinin işte Çin'den geliyor. Dünyada da çok satıyor. Türkiye'de de 1000 adet gibi bu yıl içinde satışa sunmayı planlıyorlar. Volvo'nun geçen yılki satışının 8.000 olduğunu düşünürsek, 8.000 küsür, 1000 adet <laughs> oldukça, yani bu sınıf için fena değil.
Evet. Ve evet, fena bir rakam değil, evet. Evet. Aynen öyle.
Otomobilin içinde tabii yok yok. Yani hani güvenliğin dışında konfora yönelik de bir sürü işte panoramik açılır cam tavandan söz ediyoruz.
Evet, yani artık tabii konfor özellikleri.
Gerçek deri koltuklar, bunu da konuşabiliriz. Yani Volvo yeni geliştireceği <laughs> modellerde deriden tamamıyla vazgeçiyor ama bu suni bir deri değil, gerçek bir şey.
Evet. <laughs> Evet. Deri değil, evet. Gerçek deri.
Elektrikli hafızalı koltuklar, ısıtmalı koltuklar, arka koltuklarda da ısıtma söz konusu.
Evet, ısıtma, aynen.
Yani LED farlar, adaptif LED wrap.
Evet, farlar. Ya, olabilecek aslında işte. Evet, kablosuz şarj görüyorum burada. Anahtarsız giriş, çalıştırma vesaire zaten.
Bagajda aynı şekilde dokunmadan açabiliyorsun, temassız olarak şey yapabiliyorsun.
Aynen. Aynen. Bütün olabilecek detaylar var.
Yani premium bir modelde ki özellikle kompakt olarak düşündüğümüz bu sedan otomobilde olması gereken bütün özellikleri barındırıyor.
Beklediğimiz, evet. Mevcut.
Hatta daha fazlası bile var.
Var.
Vaktimiz varsa <laughs> benim anlatacak daha bir şeyim de var. Söyleyeyim sana.
<laughs> Söyle abi, içinde kalmasın, dök içindekileri.
Çünkü ben şimdi hani otomobilin dışında başka da bir şey de söylemek istiyorum. Volvo'nun şu şeyi hoşuma gidiyor. Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptılar, bir duyuru yaptılar. Anne baba olan ebeveynlerine, çalışanlarına ki bu bir yıllık çalışması olan gerçekleşen Volvo çalışanlarına 24 aylık izin sunuyorlar.
Hı hı.
Ve paralı izin.
Vay. Ücretli izin. Çok güzel.
%80'ine kadar ödüyorlar.
Çok güzel.
Ve bunu ebeveynliğin ilk 3 yılında kullanabiliyorsun. Yani ne zaman istersen.
Aa, harika.
Şimdi 24 ay çok ciddi bir şey.
Şahane.
Nereye gelmeye çalışıyorum biliyor musun aslında?
Ne yapsak Volvo iş? <laughs>
<laughs> İstersen bir iş başvurusunda bulun.
Ben bir Tuğçe ile konuşayım.
Gelmek istediğim nokta şu. Yani patronlar, ey patronlar, ey diğer sektördeki işverenler.
Evet. İşverenler. Evet.
Çalışanın mutluluğu her şeyden önemli.
Önemli tabii.
Çalışan mutlu olursa bu vizyonu örnek olarak siz de alırsanız sizin hizmet kalitenize, ürün kalitenize, her şeyinize yansıyor.
Evet. Kesinlikle.
Ve kazanan aslında patron, işveren oluyor.
Kesinlikle. Yine evet kendisi oluyor tabii ki.
Dolayısıyla hani ben bunu takdir ediyorum, <laughs> tebrik ediyorum.
<laughs> Bravo Volvo.
Yani bravo ve 41 bin dünya üzerinde çalışanı var.
Tebrik ediyoruz. Güzel hareket.
Bu hani bunu da düşününce anlamlı olduğunu görüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, ne diyoruz? Artık fazla uzatmayalım.
Bence kapatabiliriz. Evet.
Ama biz testlere devam ediyoruz.
Evet.
Test sürüşlerimiz gerek tam elektrikli gerek hibrit, plug-in hibrit araçlar. Türkiye'de merak edilen diğer otomobilleri de sizler için test edip anlatacağız, tanıtacağız.
Evet, incelemeye devam edeceğiz. Evet, o yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve sevdiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Peki.
Hoşça kalın.
Tebrikler. <laughs>